Merhabalar teyzelerim, ben Fulya.
Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz. Evet teyzeler, bugün yine mutfakta Fulya ile beraberiz. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle hızlısından kağıtlı kekler yapıyoruz. Şöyle azıcık gelmiş. Bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Rabbim dualarınızı kabul etsin inşallah. Dedim kızımla şöyle bir video başlangıcı yapalım, değil mi? Sağ ol. Eşim de sesini duyduğunuz gibi bugün komşumuz bize bahçede yardımcı, biraz bahçe işleri var. Onları yapıyorlar. Ben dedim hemen şöyle bir sıcak kek yapayım. Götüreyim aşağıda yesinler içsinler. Kim kapattı Fulya bunu? Anam. Hemen şöyle kekimin bol çikolatalarını atalım üzerine. Teyzeleri, Fulya'mla bizim videomuza beğeni yaparsanız çok mutlu oluruz.
Evet.
Değil mi? Söyle kameraman. Teyzelerin beğeni yapın de.
Teyzelerim beğeni yapın.
Aa, ben bile duymuyorum seni ama aşk olsun.
Teyzelerim beğeni yapın.
Evet, beğeni yapın. Hadi bakalım ne yapacağız, değil mi? Yemeğimizi ocağa koyduk. Yemeğimiz bir taraftan pişsin. Biz birazdan yine sizlere Fulya can isterse çekim yapar, değil mi?
Açacağız. Evet.
Evet teyzeleri, Meleğim okuldan geldi.
Evet.
Daha hemen şeyini soluğuyla çantasını bile yukarı götürmedi.
Aynen.
Heh, aferin benim kızıma da. Koy sen oraya, ben hallederim. Gördüğünüz gibi evde herkes yardımcı.
Evet.
Teyzeler dün Meleğimin ayakları için, ayakları şu anda okuldan yeni geldi. Bakın sarılı halde bile birazcık şöyle yavaş çıkartayım. Yine kanamış.
Evet.
Dün çok şey yapmışsınız, böyle dualar etmişsiniz, geçmiş olsun demişsiniz. Birkaç kişi de bizlere başka doktor adresleri vermiş. Melih senin ayağın için oğlum.
Hı hı.
Hatta Wuppertal'da bile bir tane doktor varmış. Onu da söylemişler. Buradan Allah razı olsun hepinizden.
Evet. Sağ olun.
Sen söyle ama ben senin adını.
Sağ olun, var olun.
Değil mi? Çok çok teşekkür ederiz. Tabii ki şimdi biraz daha acıyor diyor.
Aynen.
Dün yine bir işlemler uygulandı ayağına. Haftaya yine gidecek değil mi?
Biraz kanadan evet.
Evet, kanamış çünkü. Ayak çok hassas olduğu için çocuğum bayağı çekti ya.
Hem de ikisinde var.
İkisinde evet.
Hani böyle şans olmaz.
Ayak tırnaklarında bir tane değil, ikisi beraber. Bakın görmüşsünüzdür ıslaklığını. Sarılı halde bile böyle dışına çıkıyor işte.
Evet.
Tedaviye böyle devam ediyoruz. Buradan çok teşekkür ederiz hepinize, değil mi?
Aynen. Evet.
Evet arkadaşlar, keklerimiz fırından çıktı. Maşallah güzel oldu. Bugün acele yaptım, hemen son anda karar verdim. Şöyle ikinci tepsimizi de fırına göndereceğim. İçlerine şöyle <clears throat> erimeyen çikolatadan koydum. Gayet de güzel oldu. Şimdi hemen ben bunları sıcakken içecek de alayım, bahçeye indireyim, orada bir yesinler. Birazdan yine görüşürüz.
Evet teyzeleri. Funda'mın bugün gayet keyfi yerinde değil mi? Günden bugüne nasıl, iyi misin? İyi iyi. Yüzünden gülücükle akıyor maşallah. <laughs> Malzemelerini çıkarmış bugün. Araba tamir ediyor. Ne yapıyor onları?
Bunu söküyorum çünkü konuşmadığı için tekerleri söktüm, yerine söküyorum.
Öyle mi? Bahçede de işlemler sürüyor. Maşallah yani. Gördüğünüz gibi Funda sadece kek yapmıyor evde. Araba tamir ediyor, kek yapıyor. Elinden her iş gelir değil mi?
Evet.
Bir gülümse, bir bana bak bir ya. Hıy. Hadi sen tamirine devam et bakalım. Şöyle Melih'im de gördüğünüz gibi bahçelerde iş yapıyor. Bugün yoğunuz yani. Evet teyzeleri, işçiler gördüğünüz gibi eldivenleri taktı iş başında. Annem benim üstüme doğru <laughs> gelmeyin. Ben kaçtıkça onlar üstüme geliyorlar ya. Hadi bakalım. Melih de seyirci anca. Doldurun annem, siz götürün de hadi.
Ben tek bakıyorum.
Şöyle neredeyse yarıya geçtik sayılır ama tabii ki bayağı iş. Şöyle göstereyim. Kocaman orada böyle çuvalımız var.
Aynen.
Çuvalda değil de çadır gibi bir şey, kocaman bayağı.
Aynen.
Çocuklar onları dolduruyorlar. Götür öyle, ellerini acıtmadan götür öyle. Şöyle göstereyim size çamlarımızı. Güneş de vuruyor ama bakın şöyle bayağı inceldi. Boyunu da bu şekilde yaptık. Çok uzamışlarmış değil mi? Bayağı bir zorlandık ama yapacak bir şey yok. Şöyle devam ediyoruz yorulsak da. Melih sen şeyi getir gel. Tırmığı getir oğlum. Tırmıkla çocukları toplayıver hadi. Sen tırmıkla kızlar yapsınlar. Evet arkadaşlar. Şöyle valla güneşten de göz gözü görmüyor. Çoğu bitti, azı kaldı. Bakın şöyle ip bağladığımız yerden. Hadi bakalım değil mi kızım?
Evet.
Şöyle anlaşıldığı gibi. Bayağı da yorulduk. Şurada da ikinci çuvalımızı açtık. Bu ikinci olanı. Şu da birincisi. Nefes nefese kaldık Fulya'm. Ne düşünüyorsun bu konuda? <laughs> Yorulmayana ekmek yok değil mi? Kız bir cevap ver. Sen de mi yoruldun kuzum? Hadi dinlenen birazcık gel. Evet teyzeleri. <laughs> Yorgunluğumuz halimizden bellidir değil mi kızım?
Evet.
İşimizi bitirdik, şükürler olsun. Bugün ne demişler? Başlamak bitirmenin yarısıdır diye.
Evet, çok yorulduk.
Yemeğimizi de yedik. Fundam kaldı her zamanki gibi arkaya. Şişti midecikler değil mi? Ama kızlarım sağ olsun bugün yardım etti bize.
Ne oldu?
Ellerim boya oldu.
Ah, ah, ah. Balonlar olmuştur o.
Annem onu at şeye, balonun bir tanesi patlamış.
Bak.
Oo, bayağı değirme kaldı. Evet teyzeleri, biz artık terasımızı herhalde bir ay daha böyle tutarız. Çünkü kızlar sökmesini istemiyor. <laughs> Seneye doğum gününe kadar kalan kalan ha.
Bunu odaya koyacağız. Bunu odaya koyacağız odaya.
Yalnız balonlar patlamaya başladı bile.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere müjdeli bir haberimiz var. Almanya'da yaşayanlar için.
Hep kötü haber veriyoruz. Biraz
Aynen, hep kötü haber veriyorduk. Yok Almanya'da yağ kalmadı, un kalmadı, hayat zorlaştı diye.
ama doğru söyledik, yalan söylemedik ya biz.
Tabii ki doğruları söyledik.
Yani
Vallahi biz de hep söylüyorum, bizde yalan yoktur. İçimiz neyse dışımız da o.
evet arkadaşlar, biliyorsunuz böyle <clears throat> video yaptım, yorumlar daha çok çoğalıyor.
Evet.
Kötü yorumlar da oluyor. Yani kötü yorum oldu mu çoğu zaman size ulaşmadan siliyorum. Bilirsiniz ki dün bir açıklama geldi Almanya'dan.
Öncelikle videonun şeyini de söyleyelim de Alman hükümetine buradan teşekkür ederiz.
Evet.
Güçlü olduğunu bir kez daha herhalde kanıtlamak istedi. Hadi bakalım kanıtlasın.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz çalışanlara 300 euro vergiden muaf tutacak, yani geri dönecek. Mazota %10, 14 kuruş indirim gelecek. Benzine 30 kuruş indirim gelecek.
Evet.
Çocuk sahibi olan herkese 100 euroya bir kere mahsus para verecek. Hartz IV, Wohngeld, ondan sonra Kindergeldzuschlag alanlara da 100 euro para verecek. Evet.
Zaten bu yardımları,
Bir de bir şey daha unuttum. Unutmayın, sonbaharda yardım alanlar, yani Wohngeld, Kindergeld, şey alanlar şey alacak bir de yakım yardım alacaklar. 150 euro. O da var.
evet. Mesela önceden biliyorsunuz Almanya'da yardımlar yapıldığında genelde çalışan insanlar biraz zor durumda oluyordu. Yani yardımdan yararlanamıyordu. Artık şimdi hiç kimseyi ayırmadan çalışan, çalışmayan, emekli herkese, değil mi?
Evet. Çalışanlara 300 euro vergiden geri verecekler.
Evet. Onu maaşlarının üzerine vereceklermiş.
Çalışmayanlara 100 euro verecekler. He. Bir de en güzeli, bence en güzeli, benzinin pahalılığını durumu anlatmak için aylık 9 euro bilet açacakmış otobüslerle.
Evet, ben ona çok sevindim.
Arkadaşlar 9 euro vereceksiniz. Bir ay boyu otobüsü binebileceksiniz. 3 ay geçerliymiş.
Evet.
Hani 27 euroya 3 ay dolaşacaksınız. Çok güzel bir şey.
Şöyle bir şey, aynen ben de ona önce bir inanamadıydım. Bu 3 aylık geçerliymiş değil mi? 3 aylık.
Önce kanun 3 aylık.
4. aydan 4, 5, 6. aya kadar aylık sadece gideceksiniz oraya 9 euro vereceksiniz.
Evet.
Bir aylık bilet alacaksınız.
Evet.
Bir aylık biletle istediğiniz kadar, yani bir ay boyunca gidin gelin. Bence çok güzel bir şey.
Düşünürseniz bir ortalama otobüs bileti 2.50 ile 3 euro. Yani 3 bilete bir ay dolaşabileceksiniz.
Fazlalaştı, evet. Aynen. Gerçekten öyle.
Baba, peki bir şey soracağım.
Hı.
Bütün böyle otobüslerin bir numarası var. Sadece bütün sıralı.
Hepsini biliyorum.
Hepsinde mi?
Hepsini.
Babası sen en iyisi Funda'ya bir bilet al, bu bir ay boyunca dolaşsın. <laughs>
Devlet katkısıyla 9 euroya bütün ay dolaşabileceksiniz. Yani güzel bir şey bence.
Ben de şeye de çok sevindim. Biliyorsun yani emekliler de zor durumda olduğu için öyle çok çok para alan bir emekliler nadiren var.
Emekliye de adam yapıldı gene burada biraz.
Evet, işte ona çok sevindim. Emeklilere de zam yapmışlar. O da güzel bir şey.
Evet.
Yani emeklilere de düşünmek lazım.
Yani bildiğiniz gibi yani durumlar hakikaten kötüleşti.
Hani para kim olursa olsun para verecekler.
Aynen öyle olacakmış işte. Ben de sevindim yani duyunca. Herkes için. Önceden insanlar dediğim gibi yani şey yapıyorlardı. Çalışıyoruz, hiçbir yerden yardım alamıyoruz diye. En azından bunu da ayırmıyorlar.
İş,
Bence güzel olmuş değil mi? Güzel bir düşünce.
tabii ki iş ciddiye bindi hanım. Yani kendin görüyorsun ya.
Evet.
Hani şimdi dükkana gittiğimiz zaman yağlan orada yerde mayonez koyuyorlar. Sirke koyuyorlar. Ama yağ yok.
Evet. Bir de şöyle bir şey.
Yağ
Biz insanoğlu hep birbirimize gaz veriyoruz. İşte şu yok bu yok diye aslında yapanlar biziz.
tabii.
Herkes evine yeterlice 3-4 tane yağını alsaydı, koli koli almasaydı böyle olmayacaktı. Birbirimize gaz vere vere bu hale geldik.
Doğru, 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 doğru. Şimdi kasa duruyor. Yan kasaya bakıyor. Kadın iki koli yağla çıkıyor. Ulan ben niye almıyorum diyor.
Evet.
Öyle biz birbirimize gaz vere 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 sonu bu oldu.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin.
Annem senin var ya yemeğin saçları bile patates oldu. Farkında mısın? Babası bugün bu artık bir şey olacak. Harçlığı hak etti herhalde. En çok evde yorulan Funda oldu.
Ne kadar verem?
50 kuruş yeter.
50 kuruş.
<laughs>
Ne bonkörsün ya. 50 kuruş.
O da esasdan dedi ya diye ya. Sana paralar kurban olsun hadi. Sana da vereceğiz canım. Sen araç cebinden bağırıyorsun oradan. <laughs> Değmez olur mu ya?
Arkadaşlar, sizin çok kafanızı ağrıtmayalım. Tek sizi bilgilendirmek istedik durumlar hakkında.
Evet.
Videoyu burada bitirelim değil mi hanımcığım?
Aynen. Zaten de belli yani halimizden de biraz bugün yorulduğumuz için İnşallah yarın tam gaz devam ederiz.
Hakikaten yorulduk. Evet. Allah razı olsun komşumuzdan. Çok hayra girdi. Çok yardım etti bize.
Evet, yardım etti bize. Sağ olsun, var olsun. Yeni videomuza görüşürüz teyzeleri. Yorgunluğa bayılmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.